Hepinize selamlar. Bugün sizlere benim en çok kullandığım ve en beğendiğim Krea A I'ın Realtime özelliğinden bahsedeceğim. Bu yapay zeka çok detaylı, e, içerisinde çok güzel özellikleri var. Fakat biz bugün sadece Realtime özelliğine değineceğiz. Çünkü bu Realtime bence yapay zeka dünyasında devrim niteliğinde. Halihazırda Krea A I'ın görüntü oluşturma yapay zeka kısmı çok gerçekçi sonuçlar veriyor. Muadillerine göre hatta çok çok gerçekçi sonuçlar veriyor. Birçok yapay zeka, mesela bir Mercedes tır çiz dediğinizde onun logo kısmını e, tam olarak yapmıyor veya onu benzetmeye çalışıyor ama Krea A I, bilmiyorum bu konuda telif işini nasıl çözüyorlar, e, ama markanın birebir logosunu çok net bir şekilde çizip size verebiliyor. Bundan ticari bir gelir elde etmediğiniz sürece çok problem olacağını sanmıyorum. Fakat yine de siz kullanırken dikkat edin. Dediğim gibi bu videoda sadece real time özelliğine odaklanacağız. Fakat yapay zekanın içerisinde çok fazla özellik var. Eğer o özellikleri de incelememi istiyorsanız aşağıya yorum bırakabilirsiniz veya like butonuna basabilirsiniz ki bir sonraki videoda bu yapay zekanın tüm detaylı incelemesini birlikte yapalım. Real time özelliğini kısaca anlatmam gerekirse aslında size prompt yazmadan görüntünün üzerinde çok daha esnek bir oynama alanı veriyor. Mesela diyelim bir araba görüntüsü oluşturdunuz fakat bunun yönünü değiştirmek istiyorsunuz. Bunun için ekstra bir prompt giriyordunuz ve o prompt bazen çalışmayabiliyor, bazen yanlış algılayabiliyor derken iş çok uzuyordu. Bu real time özelliğinde çok hassas bir şekilde istediğiniz tüm ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Lafı fazla uzatmadan gelin hemen incelemeye başlayalım. Şimdi yapay zekamız gördüğünüz gibi ismi bu. Belli bir kısmı ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Ee, hemen gelin fiyatlarından da bahsedeyim size. Gördüğünüz gibi free olan da günlük olarak size limit veriyor. sekiz dolarlık modelde ise tam olarak bunları veriyor. Hemen gelelim görüntümüzü oluşturmaya. Bu kısma tıkladıktan sonra şimdi burada önemli olan promptunuzu yapay zekanın anlayabileceği bir dilde çok iyi yazmanız gerekiyor. Normal basic bir e, prompt girdiğinizde aşırı iyi sonuçlar alamazsınız. E, bunun için çok basit bir taktiğim var. ChatGPT'ye geliyoruz. Bana klasik bir Mercedes spor araba için prompt yaz. Arka planı gri olsun. İngilizce. <clears throat> İngilizce yazmanız önemli çünkü Türkçe yazdığınızda çok iyi değil, saçma sapan sonuçlar veriyor. İngilizce yazarsanız gerçek sonuçları doğru bir şekilde alıyorsunuz.
Bu promptu alıyorum buradan, kopyalıyorum. Krea A I'ye gelip görüntü oluşturma kısmından buradan boyutlandırmayı yapabilirsiniz. İstiyorsanız dikey, istiyorsanız yatay. Ben şu an yatay olarak çalışacağım. Buraya bunu yapıştırıp generate dediğimde çok iyi. Yani çıkardığı tüm sonuçlar gerçekten çok iyi. Ee, videonun başına demiştim, çoğu yapay zeka logo kısmını bir şekilde bozuk yapıyor böyle. Muhtemelen teliften dolayı. Fakat bu yapay zeka logoyu neredeyse birebir yapıyor diyebilirim. Ee, hangi arabayı seçelim? Hepsi güzel de ben birazcık şunu sevdim, bunu seçeceğim. Bu kısma tıklayıp e, fotoğrafımızı indiriyoruz. Daha sonrasında ana sayfaya gelip şurada gördüğünüz Real Time'a tıklıyorsunuz. Şimdi buradan Canvas Background diyor. Buraya bastıktan sonra isterseniz arka planı tek renk yapabilirsiniz. İsterseniz buradan fotoğraf seçebilirsiniz. İsterseniz buradan doku veya buradan çizimlere bakabilirsiniz. Ben fotoğraftan devam edeceğim. Birçok fotoğraf var aslında. Şöyle bir dark hava bir şey gidebilir. Bunu böyle üstüne tıkladıktan sonra background olarak bize veriyor. Sonrasında fotoğrafımızı içeriye sürükleyip bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi arka planı da doğrudan geçirdi. Bizim şu an bunu kaldırmamız lazım. Fotoğrafın üstüne sağ tıklayıp Remove Background dedikten sonra arka planı çok iyi bir şekilde kaldırıyor. Bakın nasıl tepkiler verdiğini burada bakalım. Çok iyi. Yani hızı görebiliyorsunuz mu? Çok iyi işliyor. Şimdi asıl olayı bu değil. Asıl olayı bunu üç D'ye çevireceğiz. Sağ tıklayıp Convert to üç D dedikten sonra birazcık işlem yapıyor. Bu birazcık sürüyor. Maksimum elli saniye falan sürüyor. Evet, üç D modelimizi oluşturdu. Şimdi arkadaki fotoğrafı siliyorum ve sadece üç D modelim kalıyor. Bunu da birazcık büyüteceğim. Abi çok iyi çeviriyor ya. Şu an birazcık daha büyük. Biraz daha küçülteceğim. Şimdi yapay zekanın burada hassasiyeti bulunuyor. Bunu diyelim ki arttıralım. Arttırdıkça çok daha farklı şeyler üretebiliyor. Şu an biz buraya prompt yazmadığımız için saçma sapan işte tanktır vesaire falan böyle şeyler oluşturmaya başladı. Şimdi buraya prompt yazdığımda bu kısmı çok daha detaylı yapacak. Ee, ilk baştaki şu promptu direkt olarak buraya yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok daha iyi bir sonuç verdi. Şimdi bunu birazcık döndürüyorum. Abi harika sonuç verdi ya.
Şimdi diyelim mesela buna yağmur ekleyelim. Bu promptu kısalt ve yağmur ekle. Ay gözüksün diye bir prompt yazdım mesela. Bana daha kısa olacak bir prompt getirdi. Onu kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Şimdi bakın, kendi e, buradaki promptla bunu matchleyip bir o-, görüntü oluşturdu bize. Bence çok iyi duruyor bu arada. Gerçekten sinematik. E, şurayla oynadığınızda bakın sol tarafa çektiğimde soldaki fotoğrafa daha çok benzetmeye çalışacak. Evet. Şu ayar iyi. Hmm, Burayı hallettikten sonra promptu yazıyorsunuz. Daha sonrasında ise muhakkak şuradan bir ayar yapmanız gerekiyor. Ee, yoksa şimdi mesela yüzde yüz yapayım bunu. Böyle bambaşka bir fotoğraf getirebilir ama bu da çok iyi oldu. Mesela çok düşük yapayım. Birebirini getiriyor yani. Bu sensitivity, bunu her fotoğrafta mesela elli veya yetmiş olarak net bir şey söyleyemeyiz. Bunu birazcık girdiğiniz prompt ve şuranın görseliyle karşılaştırmanız lazım. Ya şu değer aslında kırklı bir değer bizim için iyi. Bir şey diyeceğim, çok iyi oldu ya. Şimdi bunun üzerine bir ay ekleyeceğiz diyelim mesela. Shapes yazan yere tıklayıp bir tane yuvarlak ekliyoruz. Şuraya bir ay ekleyeceğim ben. Bunun rengini birazcık böyle beyaza doğru yaptığınızda bu, evet, direkt olarak ay olarak algılıyor ve düzenlemesini yapıyor. Çok yakın oldu, birazcık daha böyle, evet, daha gerçekçi duruyor küçülttükçe. Gerçekten harika bir yapay zeka. Muhakkak içerisine girip vakit geçirmenizi öneririm. Bu yapay zekanın video oluşturma, görsel oluşturma ve birbirinden farklı birçok özelliği var. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp, e, yorum yaparsanız devamını bir sonraki videoda çekmek isterim. Böyle içeriklerin devamı için kaydet, beğen, paylaş.